Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı İkizler Burcu'nu aşk hayatında neler bekliyor? Güneş Burcu İkizler ve yükselen İkizler. Bakalım mı aşk hayatınızda neler olacak, neler sizi bekliyor? Lütfen dileklerinizi tutun ve yoruma yazın. Evet, bakalım. Evet, İkizler Burçları, sizleri çok üzgün, bazı haksızlıklar olmuş, kalbiniz kırılmış, yalan dolan, ihanet yaşamış görüyorum. Arkanızı dönmüşsünüz, ayrılık yaşamışsınız ve güveninizi kaybetmişsiniz, gözünüzü, kalbinizi kapatmışsınız. Artık kendinizi korumak istiyorsunuz. Çünkü bazı engeller olmuş, bazı haksızlıklar yaşamışsınız. Şu an bir bekleme döneminiz var. Kadınlar ve erkeklerde de aynı şekilde ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ama huzurla dengede kalın. Evet, düşünüyorsunuz, çok yorgunsunuz ama güzel günler gelecek, aşk dolu günler. Atınız, muradınız yola çıkmış. Yeni yıla doğru güzel aşklarla taçlanacak hayatınız. Acılarınızın bir daha yaşanmamasını ümit ediyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.